Evet, Maksat Röportaj olarak bugün bölgenin en iyi pilavcısına geldik ve şöyle söyleyeyim. Burası aynı zamanda tantunisiyle de meşhur bir yer. Hemen içeri giriyoruz. Abicim selamünaleyküm. Mehmet Şefim, kolay gelsin.
Aleykümselam. Hoş geldin. Hoş geldin.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun.
Allah iyilik versin.
Şimdi abicim sektör sektör geziyoruz. Bugün de bölgenin en iyi pilavcısına gelelim dedik.
Teşekkür ederim. Teveccühünüz.
İyi bir pilav hem nasıl olur bunları konuşalım dedik.
Hı hı.
Hem de seni bir ziyaret edelim dedik. Uygun musunuzdur?
Uygunuzdur, uygunuzdur.
Evet.
Anlatalım lütfen.
Anladım. Mehmet Şefim, öncelikle ilk sorum şu olacak. Pilavcılık sektörü nasıl bir sektör?
Pilavcılık diğer gıda sektöründeki diğer restoranlardan farklı olarak ürünü baştan hazırlıyorsunuz.
Evet.
Tabii ki porsiyon 30 porsiyon, 40 porsiyon birkaç sefer hazırlamanız gerekebilir ama temelde baştan hazırlıyorsunuz pilavınızı, tavuğunuzu, kavurmanızı, artık hangi ürünleri sunacaksanız sonra porsiyonlaması daha kolay oluyor.
Evet.
Ama bir dönerci, bir pideci, bir kebapçı her müşteri için ayrı ayrı uğraşıyor.
Anladım.
Pilavcılığın en büyük avantajlarından birisi budur.
Budur. Peki Mehmet Şef, öncelikle şunu da sormak istiyorum. Tabii bunlar biraz tüyye giriyor, dükkanın sırlarına giriyor ama iyi bir pilav nasıl olmalı?
Hı hı. Şimdi evde yapmak için mi, restoranda yapmak için mi?
Yani şimdi yeni <laughs> bizi izleyenler için, yeni yeni evlenenler için, pilav yapmayı bilmeyenler için.
Bizi izleyenler genel evde yapacakları için. Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, iyi bir pilav için öncelikle iyi bir pirinç olması lazım. Ben burada baldo kullanıyorum.
Baldo.
Gönen baldo kullanıyorum.
Evet.
Önce güzelce yıkamanız gerekiyor. O nişastasını tamamen atacaksınız.
Hmm. Hmm.
Sonra sıcak suda biraz bekleteceksiniz. Yıkama işlemini bu bekletmeden sonra yapacağız.
Evet.
İyice suyunu akıttıktan sonra tereyağı ve ayçiçek yağı karışımında güzelce kavuracağız.
Hmm.
Yani evet, elimizin hatta tersiyle dokunduğumuz zaman elimiz yanacak seviyede kavuracağız.
Pirinci güzelce kavuracağız. Evet. Hmm.
Ölçüsüne göre de kaynar su verip pişmeye demlemeye.
Ha, soğuk su, bazıları soğuk suyla yaparsanız daha güzel olur falan filan diyorlar.
Yok, soğuk su olmaz. Soğuk su olmaz.
Kaynar su kesinlikle olacak.
Kaynar su olacak. Evet.
Peki ne kadar piştiğini nasıl anlayacaklar? Gerçekten en çok merak edilen şey bu. Pilavın piştiği nasıl anlaşılır?
Pilavın kapağı açılmaz.
Açılmaz işte, evet.
Açılmaz. Belli bir olur. Yaklaşık 20 dakikada o pilav göz göz olur. Pilavın arasındaki buharın çıktığı delikler belli olur. Göz göz olduğu zaman pilavımız hazırdır.
Evet.
Bir 10 dakika kadar o şekilde beklettikten sonra karıştıracağız. Bir 15-20 dakikada dinlendireceğiz.
Evet.
Çok güzel.
Sonra pilavımız hazır olacak.
Hazır olur.
Peki sizden bir şey rica edebilir miyim? Mesela şu anda bize bir porsiyon şöyle bir tavuklu pilav hazırlayabilir misiniz?
Hazırlayalım.
Şöyle bir bakalım biz de.
Buyurun. Buyurun.
Tezgahımızı çekerek şurada mı hazırlayacağız?
Evet.
Evet.
Önce salatamı koyuyorum.
Salatamızı koyuyoruz. Evet.
Neden?
Neden?
Çünkü pilav ve tavuğu koyduktan sonra salatayı koymaya başlarsam tavukla pilav soğumaya başlayacak.
Evet. O yüzden önce salata konuyor.
Müşteriye soğuk gidecek. O yüzden önce salatamı koyuyorum.
Evet. Garnitürümüz koyuluyor.
Garnitürümü koyuyorum.
Olmazsa olmazımız cin biberimiz.
Biberimi koyuyorum. Aa, çok güzel.
Evet, şimdi.
Eldivenimizi takıyoruz.
Oo, tabak şimdiden mükemmel görünüyor.
Evet.
Şuradan herhalde pilavımızı da çekelim.
Evet, pilavımızı önce bir karıştıracağız.
Oh, tane tane maşallah. Bu bir porsiyon değil mi?
Bu bir porsiyon.
Yani dükkana gelip bir porsiyon isteyenlere bu şekilde pilavımız servis ediliyor.
Doğrudur. Birazcık sert davrandık. Bunları da tekrar alalım kenara.
Evet. Evet. Bu normal tavuklu pilav değil mi şu anda?
Bu normal tavuklu pilav.
Tavuklu pilav.
Burada haşlanmış tavuğumuz var.
Evet. Haşlanmış tavuğumuz. Başka ne çeşitlerimiz var?
Gösterelim. Bu porsiyonu yapalım.
Tamamdır.
Sonra hemen gösterelim. Bunu daha sonra hızlı bir şekilde.
Vay, pilav, tavuk didiklemenin de bir usulü var.
Evet. Evet.
Ben onu elinle didikleyeceksin zannetmiştim.
Hayır, maşayla yapıyoruz.
<laughs> Vay be.
Yaklaşık 40 dakika düdüklü tencerede göğsümüzü derisiyle beraber pişirirsek daha sonra suyunu da pilavın içine katıyoruz.
Oo, zaten derisiyle beraber püf nokta. Ayda ufak bir tüyo vermiş olduk.
Diyor.
Suyuyla da pilav yapılıyor. Çok güzel görünüyor ya gerçekten.
Ben tavuk suyu sevmem diyen insanlar çıkabilir.
Evet. Evet.
Orada da tereyağını biraz arttırmalarını tavsiye ederim.
Evet, püf noktaları duydunuz. Şu anda bu bizim bir porsiyon pilavımız.
Şu anda bir porsiyon tavuk pilavı.
Peki bunun şu anda fiyatı nedir?
Şu anda biz bunu 185 TL'ye satıyoruz.
185 TL. Bence gayet makul ve uygun.
185 TL.
Şöyle bir pilava göre kesinlikle.
Bence de gayet uygun. Biraz önce anlattığım şekilde ben yapmıyorum. Ben de sadece tereyağı var. Margarin, bulyon,
Ha, siz ayçiçek yağı siz evde yapanlar için verdiniz onu.
ayçiçek yağı kullanmıyorum.
Bu pilavda sadece tereyağı kullanılıyor.
Evet, biz evde yapıyoruz. Sadece tereyağı kullanıyoruz.
Ama çok güzel görünüyor gerçekten. Peki mesela başka çeşit arayanlar için, ya ben böyle farklı şeyler yemek istiyorum diyenler için de ne menülerinizde neler var?
Hemen göstereyim. Bunu kapatalım soğumasın.
Evet. Tabii.
Burada dana kavurma.
Oo, dana kavurma.
Evet.
Çok güzel görünüyor.
Biz kendimiz doğruyoruz.
Evet.
Kendimiz pişiriyoruz.
Üf, kokusu bile şu anda beni acıktırdı Mehmet Şef.
Bunun da püf noktası kol etinden olması.
Ne etinden?
Koldan.
Kol etinden.
Evet, buttan yapmıyorum, koldan yapıyorum.
Hay maşallah.
Burada kuru fasulyem var.
Oo, kocaman kocaman.
İspir kuru fasulye. Evet, ispir kuru fasulyesi fırında ve güveçte pişiriyorum.
Evet. Fırında ve güveçte.
Ama güveçte benmaride soğuduğu için bu şekilde hizmetlere alıyorum.
Bu şekilde mecbur orada saklamak zorunda kalıyorsunuz.
Evet. Burada da kremalı tavuklarım var.
Kremalı tavuklar.
Evet, köri soslu tavuk.
Bu köri soslu. Evet.
Bu da kekikli.
Kekikli.
Evet.
Yani çeşit çeşit insanların isteğine göre bayağı bir çeşidimiz var.
Çeşit yapıyoruz. Evet.
Çok güzel.
Ayrıca
Gerçekten şunu da tekrardan şöyle bir çekeyim. Harika görünüyor. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum.
o zaman hemen kaşık veriyorum.
Aa, bakalım mı şimdi tadına?
Şimdi bakalım.
Bakalım o zaman, hemen bir yorum yapayım, olur mu? Ufaktan şöyle bir tadına bakayım. Şöyle arkadaşlar, hem tavuğundan hem nohutundan hem de pirincinden aldım.
Hmm. Her şey tam yerinde.
Evet. Ürünümüz güzeldir, kalitelidir.
Gerçekten o tereyağı tadını ve tavuğun yumuşaklığını şu an damağımda hissediyorum.
Evet, bu görünen yüzü. Bir de arka tarafı var bu işin.
Mutfağı var bu işin.
Bu işin mutfağı var.
Yani her şey şöyle tezgahta durduğu gibi kolay kolay durmuyor.
Durduğu gibi durmuyor. Bir de bu tezgahta kaliteli ve temiz durması gerekiyor.
Hmm.
Ben aşçı değilim normalde. Ben gıda mühendisiyim.
Evet. Aa, öyle mi?
Tabii ki, tabii ki. Oradaki tecrübelerimi burada birleştiriyoruz ve halka
Ortaya da böyle mükemmel bir iş çıkıyor.
mükemmel ve kaliteli, hijyenik bir iş çıkıyor.
Sizi de zaten herhalde bölgenin en iyi pilavcısı yapan sizi bu büyük ihtimal.
En iyi pilav.
Ben size bir soru soracaktım.
Evet.
Hani piyasada bu kadar pilavcı varken sizi bu kadar pilavcıdan ayıran şey nedir diye bunun da cevabını ister istemez vermiş oldunuz.
Evet. Vermiş olduk. Evet.
Vermiş oldunuz. Çok mutlu oldum.
İnanmayan olursa ben diplomamı da getirdim.
<laughs>
Gelip gösterebilirim.
Diplomayı şuraya asalım abi arkaya.
Yani asmayı planlıyoruz ama bakalım.
<laughs> Peki şimdi pilavcılık şu an ülke gündeminde çok meşhur.
Elimiz değmedi daha.
Ne bileyim işte minibüsün arkasına atarım diyor, arabamın arkasında yaparım diyor. Yani hep bir pilavcı olma isteği var.
Evet.
Peki ben şöyle bir dükkana çekeceğim. Çok güzel, mükemmel bir tasarıma sahibiz. Zaten bölgenin en iyi pilavcısı. Bir pilavcı açabilmek için gençler çünkü şu anda pilavcı açmaya çok tutkun bir şekilde yaklaşıyorlar. Şu anda bir pilavcı açabilmek için gereken sermaye nedir?
Sermayeden önce tecrübe gerekir.
Tecrübe.
Gelsinler, burada biraz onları çalıştıralım biz.
Bir çıraklık yapsınlar.
Tabii, tabii ki karşılığını veriyoruz tabii ki her zaman.
<laughs>
Öncelikle işi bilmesi gerekecek.
Hmm.
Bilmediği iş onun değildir diye bir söz vardır pazarlamacılıkta.
Evet.
Bilmediğin iş sizin değildir. Önce öğrenmesi gerekir.
Yani iyi bir pilav yapmaktan ziyade bir esnaflığı da bir öğrenmesi gerekiyor.
Tabii esnaflığı öğrenmesi gerekir.
Yani benim param var ben hemen pilavcı açayım muhabbeti olmaz.
Sonra pilavcılık olmaz, olmaz.
İlana düşer 2 gün sonra diyorsun. <laughs>
2 gün sonra muhtemelen ya gelir, bir daha gelmez o müşteri.
Hmm.
Çünkü bir yerden bir açık verecektir mutlaka.
Anladım.
Öncelikle esnaflığı öğrenecek, sonra pilavcılığı öğrenecek. Yani pilav yapmayı öğrenecek, sunumu öğrenecek. Daha sonrasında temizliği öğrenecek, personel idaresini öğrenecek.
Bu işin püf noktası hijyen ve personel.
En önemlisi bu. Bir insanla uğraşmak her zaman zordur.
Evet.
Bizim burada çalışan arkadaşlarımızdan biz çok memnunuz. Hepsini yetiştirdik, eğittik. Bir sene oldu bizim açalı.
Evet.
Önce onu öğrenecek. Daha sonrasında da eğer sıfır bir dükkan açıyorsa, bizim bu gibi bir dükkan açması için şu an yaklaşık 2-2,5 milyon lira gibi bir, evet.
2-2,5 milyon lira bir miktarı cepten çıkaracak.
Biraz bizim dükkanımız büyük, mutfağımız da büyük. Belki ileride hani başka şubeler açabiliriz, buradan ürün gönderebiliriz diye biraz büyük yaptık. Ama 2 milyon liraya bir pilavcı açabiliriz.
Evet. Siz franchise düşüncesinden dolayı herhalde kendi şubeniz olur.
Franchise olur, kendi şubemiz olur, evet.
O yüzden biraz büyük yaptınız. Peki çok klasik bir soru olacak. Aylık elektrik ve su faturası ne geliyor?
Elektrik faturamız ayrı çünkü benmari elektrikle çalışıyor.
Evet.
İçeride dolaplarımız, burada dolaplarımız hepsi elektrikle çalışıyor. 15 bin lira elektrik faturası geliyor.
Oo, şu ana kadar yaptığım röportajlarda en fazla elektrik faturasını aldım.
5 bin lira civarında da su faturası geliyor.
Şimdi Mehmet Şef'im çok güzel tüyolar aldık senden. Pilavla alakalı olsun, dükkanla alakalı olsun. Şimdi bir de burada siz ekstradan tantuni yapıyorsunuz.
Evet.
Öncelikle bu fikir nasıl oluştu? Hani tantuniyi Ankara'ya getirme fikri nasıl oluştu?
Evet. Tantuni'yi Ankara'ya zaten bizim restoranımıza getirme fikri bizim ustamız Mersin'de. Bize tantuni yapar, tava yapar biz personeller arasında yemek için. Dedi ki bir tantuni yapalım.
Evet.
Yaptı. Buna girebiliriz isterseniz dedi. Biz de karar verdik ve tantuni'ni, evet, arkanızı dönerseniz tantuni tezgahımızı,
Tantuni yapmaya da hemen tantuni tezgahımızı gösterelim. Burası aynı zamanda 312 tantuni. Ya peki Mehmet Şef'im sana da çok zahmet olacak ama bakayım şöyle. Ya şöyle bir tavuklu tantuni mesela istesek.
tavuk tantuni yaparız.
Evet.
O zaman önce eldiven.
Evet, önce eldiven. Hijyen her zaman dediğimiz gibi ön planda. Bir tavuklu tantuni de yapalım. Ardından tantuni ile alakalı birkaç soru soralım. Sonra röportajımızı bitirelim. Uygun mudur Mehmet Şef'im?
Tamam. Eski tavuğumuzu alalım kenara.
Evet. Evet arkadaşlar, biraz önce müşteri geldiği için kesmek zorunda kaldık. Şimdi tantuni yapımına kaldığı yerden devam edeceğiz. Mehmet Şef burada tantuni yaparken ben de burada sadece tantuni odaklı size tantuniyi izleteceğim. Ve bir yandan da Mehmet Şef'i dinleyeceğiz. Evet, iyi bir tantuninin sırrı nedir Mehmet Şef'im?
İyi tantuninin sırrı güzel haşlanmış bir tavuk.
Güzel haşlanmış bir tavuk. Peki biraz önce üstüne attığınız şey neydi?
O toz biber ve pamuk yağı.
Toz biber, olmazsa olmazı.
Ve pamuk yağı.
Ve pamuk yağı.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Vay be.
Ayçiçek yağıyla yapılmaz. Pamuk yağı. Önce
Kesinlikle tantuninin püf noktası pamuk yağıdır.
pamuk yağında güzelce pişireceğiz bunu.
Evet. Şu anda tantunimiz pamuk yağında güzelce pişiyor. Oo. Lavaşlar da özel herhalde.
Lavaşlar el yapımı, makine açması almıyoruz.
El yapımı.
El açması alıyoruz.
El açması lavaşlarımız.
Böyle tutuyoruz. Şimdi lavaşımızın ısınması gerekiyor.
Lavaşın ısınmasını bekliyoruz.
Evet.
Bu da püf noktalarından biri herhalde.
Evet, ısınmasını biraz sonra anlayacağız.
Çünkü şu lavaşı şey mi şöyle hani U şeklinde sarıyorlar diye.
Tabii yoksa kırılır, dağılır, müşteri verilemez hale gelir o zaman.
Kırılır yoksa. Evet.
Bakın şu an şişmeye başladı.
O şişmeye başlayacak yani.
Şişmeye başladı. Altını kapatabiliriz. Hazır.
Oo.
Yağına bakıyoruz.
Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Yağına bak. Evet. Soğan, sumaklı soğan maydanoz karışımı.
Sumaklı soğan maydanoz karışımı.
Küçük doğranmış domates
Küçük doğranmış domates.
ve tantunimiz.
Üf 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 üf. Ya ne kadar lezzetli gözüküyor ya.
Sıkı ve ince sarın.
Şu U şeklinde olacak değil mi?
Evet, kırılma.
Bunun püf noktası bu. Şu U şeklinde bir olacak. <laughs> Mükemmel duruyor.
Şimdi tadına da ben bakıyorum.
Hayda. <laughs> Hemen yorumlarımızı alalım.
Sıcak.
Sıcak. <laughs> Gerçekten mükemmel duruyor. Onun tadına ben de röportajın sonunda bakacağım ama. Kesinlikle söyleyeyim. <laughs> Evet, tantuniyi de yapımını da gördük arkadaşlar. Gerçekten mükemmel duruyor. Yani Mersin'den Ankara'ya.
Tekrar çekelim içini.
Oo, çok güzel ya. Evet, tantuni yemek isteyenler, Ankara'daki Mersinli kardeşlerimiz. Ustamız, bu tantuniyi buraya getiren ustamız tamamıyla Mersinli. Bu işin sırrını da bizim Mehmet Şef'e öğretmiş. <laughs> Mehmet Şef de çok güzel bir şekilde tantuni yapıyor gördüğünüz gibi. Evet Mehmet Şef, peki son olarak şimdi röportajı burada bitireceğim. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Özellikle bu işe girmek isteyenler için.
Mevcut ekonomik koşullarımızda insanlar yeni gelir kaynakları arıyorlar.
Evet.
Pilavcılıkta insanların yapabileceği nispeten kolay bir iştir. Sadece uzun çalışma saatlerini göze alıyorlarsa, esnaf ahlakına sahip bir insansa bu işe girebilir.
Bu işe girebilir. Peki çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Teşekkür ediyorum.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Her zaman, her zaman bekliyoruz size.
Bölgenin en iyi pilavcısı olarak. <laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Yine bekleriz.
Sağ olun.